Dedemin Seyir Defteri Umut'tan merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar.
Bugün e, sevgili dedemizle birlikte Gürcistan'a gittik. Ona bir drone almak için. E, o maceraları zaten izlemişsinizdir. Ona aldığımız drone'un bugün ilk açılışını yapacağız. Kutu açılışını. Nereden aldık derseniz e, Batum'da Zommer diye bir mağaza var. Ondan aldık. E, ama şunu da söyleyebilirim. E, Zommer'den aldığınız zaman tax free, yani indirim alıyorsunuz. Vergi iadesi. Bu D J I'nin Tiflis'te servisi var. Oradan aldığınız zaman o indirim kadar indirim yapıp size hiçbir zaman bir daha tax free ile uğraşmadan daha indirimli alabileceğiniz bir servis daha var. Onu da söyleyeyim. Çoğu bunu bilmiyor. Biz de bu gidişte bunu öğrenmiş olduk. Gelelim drone'umuza. Nedir drone'umuz? D J I Mini dört Pro aldık ama sonra bunu Plus'a çevirdik. Ekstradan yine o D J I'nin servisinden gittik. Çanta, e, yedek bataryalar ve yedek pervanelerin olduğu, bir de kablonun olduğu, e, kısmı daha sonra bu servisten aldık ve orada bunun indirimli olduğunu, yani vergi iadesi vermeden vergi iadesi kadar indirimi orada alıp bir daha tax free ile uğraş-, uğraşmadığımızı da böylece öğrenmiş olduk. Gelelim kutu açılışımıza. E, tabii kutuyu bizden önce nerede açtılar dedem?
Önce kontrol etmek amacıyla Zummer'de biz açtırıyoruz. Ve ondan sonra şu kısımda burayı tekrar mühürlüyorlar. Yani şu kısım tekrar bantlanıyor. Bu tax free yaptıracağımız yerde gümrük bölgesinde yeniden açılmak kaydıyla.
Açılıyor.
Eğer biz bunu video çekmek amacıyla Tiflis'te ya veyahut da başka bir yerde Gürcistan'dan çıkmadan önce, gümrüğe girmeden önce açmış olsaydık o zaman vergi, vergi iadesini, yüzde on birlik vergi iadesini alamıyorduk.
Tax free alamıyorduk.
Evet, şimdi ben sözü Atanur hocama bırakıyorum.
Evet, kutu, kutu açılışımıza başlayalım arkadaşlar. Önce ne yaptık? İlk açılışı kutuyu çıkardık. Bu nedir? Bu içinde kablolarıyla birlikte şöyle göstereyim.
R C dediğimiz
Ee, pervaneleri, bağlantı kablosu ya da tornavida söylediğim bazen gerekli oluyor çünkü. Hemen yanda da, e, bu dronlarla birlikte gelen, ki bunu ilk defa burada sizin yanınızda açacağız. Daha önce açılmadı. E, kumanda modülü. Ki bu modüller gördüğünüz gibi ekranlı olarak verilen modüller. Bir de bunların ekransızı var ama bunlarla birlikte ekranlar geliyor. Bunu hemen kenara koyduk. Ee, yine bağlantı kablomuz önümüze koyduk. Yine burada garantiyi ve D J'ye nasıl bağlanacağının bilgisini veren kitapçıkların bulu-, bulunduğu kullanma kılavuzu.
kullanma kılavuzu.
Hemen bunların altından Mini dört Pro'muzun bulunduğu paketi çıkartıyoruz. Tabii nem almaması için alet var. Onun dışında kutumuzun içinde herhangi bir şey yok. Evet, kutumuzu açtık. Üzerinde koruyucu, kanatları koruyucu kısım var. Bunu çıkarıp kanatları açabiliriz ki bunu her zaman ne yapacağız? Kapalı tutacağız.
Yanımızda.
Drone'umuz yine aynı şekilde burada. Bakın. E, açmak için önce üst kanatları, daha sonra şeyleri açacağız ama bugün bunu açmayacağız. Önce şarja koyacağız çünkü şu anda şarj olmadığı için ben zorlamayacağım. Üzerinde güvenlik bantları var ki bunları çıkarmadan zaten uçurmayın. Onu da özellikle söyleyeyim. Ben şu anda açmadım onları. İlk uçuşa geçtiğimiz zaman yarın bataryaları şarj edeceğiz, açacağız. Ee, bir şey daha söyleyeceğim. Aldığınız zaman bu bütün dronlar için geçerli gimbal koruyucu kısım var. Bunu drone'unuzu açmadan önce mutlaka çıkarın ve drone'u ondan sonra çalıştırın. Çoğu kişi drone'u açmadan, yani bunu çıkarmadan e, drone'u çalıştırıyor.
Pervaneci.
O da gimbal'ı ne yapıyor? Bozuyor. Motor çünkü kendini oynatamadığı için zorlama yapıp motoru yakabilirsiniz. Bunu da özellikle söyleyelim. Mini dört Pro'muz burada. Kutudan çıkan aparatlarımız bunlar. Şimdi ben bu kutuyu böyle biraz uzak köşeye kaldıracağım. Ee, şuradan çıkan yine yedek şeylerimizi koyduk. Dedeciğim, şunu oraya takacağız. Kumandamızı koyduk. Şöyle bir kenara alalım.
Şunları da bir yanıma alıyorum.
Ee, tabii bunu alırken biz neyle aldık? Tek bataryayla otuz beş dakikalık uçuş, uçuş için yeterli olan e, bataryalarla aldık. İşte bu servise gittiğimiz zaman,
Tiflis'te servis.
Tiflis'teki servise gittiğimiz zaman orada sorduk kırk beş dakikalık uçuş için e, bataryamız var mı diye. Şöyle üzerini göstereyim. E, bu paketin içinde e, şarj aleti, iki takım, yani bir takım pervane, iki tane kırk beş dakika uçuş için batarya, bağlantı kablosu ve çanta.
Pervane.
Bunlarla birlikte çıkıyor. Şimdi burayı tırnağımla yırtabilirsem açacağız.
Şurada bıçağı alabilirsin hocam. Orada bıçak var. İleride, ileride, ileride. Evet.
Evet. Bu arada yayını da yaptığımız yeri gördünüz zaten. Bu pakette gümrükte açılmadı. İlk defa burada açıldı. Gördüğünüz gibi her şeyimiz
Niye bu gümrükte açılmadı? İstersen onu ben izah edeyim. Çünkü biz bunu tax free olmadan aldık. Servisten aldığımız için yüzde on bir buna uygulanmadı.
indirimli.
İndirimli aldığımız için. Ben diyorum ki şimdi eğer bir dahaki sefere böyle bir drone alacaksak E, tax free ile uğraşmamak için direkt servisten alalım. Çünkü aradaki fiyat farkı vergi olduğu için bu vergiyi servis uygulamıyor. O nedenle de hiç tax free ile uğraşmadan, yani vergi iadesiyle uğraşmadan şeyden geçebiliyorsunuz. Sadece gümrük bildirimi yapıyorsunuz. Ee, bunlarda gümrük bildirimini yaptığınız zaman herhangi bir şey olmuyor. Ee, ve gelir vergisi anlamında gümrük vergisi ödemiyorsunuz.
Ödemediğimiz için de bir daha açılmadı.
Ödemediğimiz için de bundan dolayı bu kutu orada açılmadı. Evet, buyurun hocam.
Gelelim Plus paketimizin içine. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Önce bir çanta çıktı, drone çantamız. Onu açtığımız zaman içinden yavaş yavaş açalım. Evet, şöyle göstereyim. Ee, iki adet yedek batarya. Şöyle açalım onu.
kırk beş, kırk beş dakikalık.
kırk beş dakikalık. Bunları mecburen yırtacağız çünkü yapışık olduğu için.
Yani zaten plus denmesinin alet.
Bu şarj ve saklama aleti. E, bataryalar da onun içinde. Bakın şöyle çıkardım. Diğer bataryamız da burada. Aynı anda üç bataryayı bununla şarj edebilirsiniz. Yani drone üstündeki batarya ve diğer bataryayı buna takıp aynı anda şarj edebiliriz bataryalarımızla birlikte. Hemen bunun yanında şurada yedek pervanelerimiz olacak. Kitapçıklarımız olacak gördüğünüz gibi. Şunu da koyduk. Şeyler nerede? Yedek pervaneler. Öyle mi koydunuz? Ha, şurada. Başlar mı bunu? Nereye koyduk?
Orada olması lazım. Ya da çıkmadı.
Çıkmadı.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ee, bak.
Evet, gümrükte açtırmadığımız için, serviste de e, baktırmadığımız için e, yedek pervaneler, kablo çıkmadı.
Evet. Açmadık. İçinden gördüğünüz gibi kablo çıkmadı. Biz pervaneli almadık değil mi?
Hayır.
Pervaneli aldık. Ya da buradadır. Bir dakika, yanlış yere baktık.
Yani işte açalım. Ee, işte her taraftan cep, işte
Son, evet. Cep olduğu için yanılttı bizi. Ee, kablomuz ve yedek pervanelerimiz de burada bir takım.
evet, iki tane.
Çıktı hepsi.
İki takım.
İşin şakası bir tarafa. <laughs> Biraz dedik dalga geçelim ama olmadı. <laughs> Yakalandık. Ee, kablomuz da çıktı. Şimdi bunlar ne işe yarayacak? Ee, dörtlü şarj aletinin çıkması şu açıdan iyi. Diğer türlü U S B'ye bağlayıp şarj edebiliyorsunuz ama bir yere gittiğiniz zaman acil şey durumunda gece üç bataryayı da buna koyup ki hemen şurada çıkarmadım bataryayı. Takılı, sabah şarja koyarken birazdan çıkaracağız. Ee, yandan zaten şu pervaneleri açtıktan sonra bağlı, onun için açmadım. Ee, çıkaracağız. üç bataryayı da koyup zaten şarja koyacağız.
İlk denememizi de yarın yapacağız.
Yarın artık uçuşları yapacağız. Bununla ilgili bilgileri de dedem çekimi yaptıktan sonra bu videonun sonuna birkaç örnek fotoğraf ve videoyu da ekleyecek.
Evet, şimdi biz neredeyiz? Biz şu anda Adıyaman'da e, Türk Petrolleri'nin yapmış olduğu konteyner kentinde misafir olarak kalıyoruz.
İçindeyiz.
Oradayız ve e, yarın bununla ilgili denemeleri yapmak üzere de burada Ulubaba Dağı dediğimiz dağa çıkmaya çalışacağız ve orada bir takım e, fotoğraflar ve e, videolar çekeceğiz. Dolayısıyla bu videonun peşine e, ekledikten sonra bu yayını Atanur Hocam kendi sayfasında yayınlamış olacak.
Ben de drone'u açayım bu arada.
En güzel günlerde tarafımızca görüşmek üzere diyelim.
Ee, gördüğünüz gibi drone'u da açtık bu arada. Üçüncü bataryanın yerinde göstereyim. Bunu da alıp buraya takıp üçünü aynı anda şarj edebiliriz. Tabii bunlar şu anda yüzde yetmiş elli civarında bir doluluk oranında olduğu için e, bunları şarj etmek gerekiyor. Çok düşük şeyde de çalıştırmamak gerekiyor. Bakın gimbal'ı da yine çıkarayım. Bunu bu şekilde çıkardıktan sonra yine aynı şekilde bu gimbal koruyucu önünde şu anda naylonları var zaten. Onlar yarın çıkarılacak. Uç, uçarken çıkartırız diye şey yapmadık ama mutlaka bunları ne yapmak gerekiyor? Yerine koymak gerekiyor. Şöyle bunu da koyduk. Drone'umuzu da açtık. Bir sonraki farklı bir kutu açılışında ya da videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar.
Videoda evet. Hepinize Umut Karavanı'ndan selamlar, sevgiler.
Herkese selamlar. Selamlar, sevgiler. Bir de bizim sloganı söyleyelim. Bizde macera bitmez.
Bizde macera bitmez.
Bugün Adıyaman,
Bize takılan bizle yaşar.
bugün Adıyaman, birkaç gün sonra Mardin, bir bakıyorsunuz Diyarbakır, bir bakıyorsunuz Samsun. Her zaman her yerde bizi görebilirsiniz. Görüşmek üzere. Selamlar.